Hadi.
Şu üstündeki ne ya? Bu ne?
Ya ne ya?
Millet kandırıyor.
Bağırma la. Hadi.
Beyne benziyor.
Bence beyinden başka daha çok şeye benziyor.
Ben çabuk ol. Hadi. Bak ona da.
Bok.
<laughs> Boka benziyor valla. Doğru söyledin onu.
Hadi hadi. Hadi girdiniz iddiaya girdiniz hadi. Hadi onu ye bak. Ye hadi yesene.
İyi, sen yedin mi?
Ay, ya bu nedir ya?
Hadi. Hadi ye.
Ya Onur yap ye git.
Hop ye. Kusarsan da kus.
Çok fena.
Hii, altında da şey var. Onur.
Herkes size gülüyor.
Ya. <laughs>
Ya millet kandırıyor.
Bir dakika oldu. Hadi çabuk.
Valla bu ne ya?
Ya çok iğrenç.
Onur.
Ya.
Dokun abi. Hadi bir iki üç tek atak ağzımıza.
Ben yedim. Ben yedim.
Hadi bir iki üç tip atak ağzımıza. Lan şş, Onur.
Tüh.
Salak. Olmayacak.
Yanına otur.
Manyak. Buna niye oraya niye oturdun?
Çabuk ol hadi bak Onur vallahi.
Aa. Onur ye.
Adamdan ben korktum.
Mide de canlanıyormuş Onur. Şu kuşa ver kuşa.
Yiyseniz yiyin bak boşuna para verdiniz.
Para vermedik.
Yo, bir lira.
Vermedim bedava mı oldu?
<laughs>
He.
Ne, ne siktir lan.
Dedik sonra verirsin.
Yani.
Vallahi. Şu kuşa kuş ye. Bak köpeğe atsa it yemez, it yemez.
O derece.
Yani o derece yani bok da çıkıyor.
Yiyemiyorum.
Çabuk abi.
Bak açıyoruz içini bok çıkıyor. Ne kalıyor?
Günah, günah. Neden yapıyor? Kapatam geri belki annesi geri alır.
Aynen annesi geri alıyor.
Kapat.
Böyle.
Kenarda dursun.
Kuş verir kuş yesin.
Kuş.
Al. Tuş tuş.
Bir
Al. Al.
Bak kuş bile yedi.
Yesene şimdi. <laughs>
Ya.
Bitirdim ha.
Ben bitirdim bak.
Bitti. Onur kapattım.
Aha va aha yedi mi?
Dur dur.
Çabuk ol.
Ya ye hadi ya.
Kokusu çok iğrenç.
Yiysen ye hadi canım.
Burnunu kapat. Ver bir de bak.